Evet, o gün geldi. Nihayet. Geçmiş yayınlardan bir tanesinde söz vermiştik. Eğer kazanırsak ASMR Nasus yapacağız diye. Bu Allah'ın belası ASMR Nasus'u da sonra sildim ben YouTube'dan. Ama günün birinde video olarak atmak zorunluluğum vardı. Ne yazık ki bugün atıyorum. Bu videoda ASMR Nasus yaptık. Kanalı ilk defa izleyenler kusura bakmasın. Genelde içeriğimiz böyle değil. ASMR'la da hiç işimiz olmaz. Ama ne yazık ki yapmış bulunduk. Yasal uyarımdır. Kulaklık takıp izleyin. Başınız belaya girebilir. Video tekinsiz. Like atın diye ısrarcı olamayacağım. Ama atarsanız seviniriz. İyi seyirler. Arkadaşlar kulaklık takın yoksa adınız sapağa çıkar. Ne kadar da tövbe aşağı bir yayın. Baktım olacak gibi değil, konuşmaya başlarım, haberiniz olsun. Ben böyle çok dayanabileceğimi sanmıyorum. Abi AP Nasus bu ne saçma sapan bir şey. Biz bunu niye yapıyoruz ya? Arkadaşlar yanlış anlaşılmasın. Asmir yayını değildir. Sadece verdiğimiz bir sözden dolayı AP ASMR Nasus yapmak zorundayım. Allah kahretsin, ben bu sözden verdim onu da bilmiyorum. Yapıyoruz ama yani.
Konuşmam gerekiyor.
Sen konuşabilirsin. Asmirci benim burada. Arkadaşlar ara ara hatırlatmasını yapacağım. Bu bir Asmir yayını değildir. Chatten bir koca kafalıya söz verdik. Peki Asmir dedi, AP dedi, Nasus dedi, çeker misin dedi.
Wild Rift'e hoş geldin.
Cım bir bağırma. Tamam. Ben tamam dedik bilmiyorum ben.
Çağrının içinden.
Nasus'ta oynamam normalde. Sürekli E spamla. E mi başlıyoruz bu build'e?
Minyonlar harekete geçti.
Pekala E başlayacağım o zaman. Konuşamayacağım galiba. Hadi. Kadın için dislike. Oğlum seni gerçekten banlarım bak. Da Fantasy Baseball takımına çevirdim.
İlk kan döküldü. Takımından biri katledildi.
Canlayacağım tövbe.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Takımından biri katledildi.
Ölüm taşın yerine gelsin.
Bir rakibi katlettin.
Salak bu çocuk. Allah kahretsin.
Orta kule saldırı altında.
Gerçek bir Bucum sen niye telsiz kapattın yine gülüm?
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Abi durumlar ciddi gibi bu maç. O yüzden biraz odaklanmam gerekiyor.
Dayak.
Orta kule saldırı altında.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
Dayak yiyorsanız sıkıntı büyük.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Hiç rahat edin. Diyeyim.
Çok rahatsız hissediyorum. Önemsiz abi. Allah çarpsın.
Ölüm onları bekliyor.
En önemli. Gerçekten çok güzel oluyor.
Ölümsüzlük var.
Ben gümüş olunca yalnız daha piyanosuz oynayacağım diyor. Oynama kardeşim.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Yapma bunu.
Rakip seriye bağladı.
Manyak çıktı abi adam. Hasar güzel, hasar güzel.
Shurima'nın
Hasar güzel ama yayın çok tatsız olmaya başladı. Ben artık mikrofona değeceğim, yapacak bir şey yok.
Alt kule saldırı altında.
geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Abi şu ejder çalın size, bu ejdere müdahale abi. Ejder. Bu ejder.
Orta kule saldırı altında. Rakip takım ejderi katletti. Rakip katledildi. Rakip aman verdi. 2'de 2.
Abi ne gerek var ejder'e, zaten gerideyim ben.
Seriye bağladı.
Öldüm.
Oğlum hastasınız. Oğlum bu hiç eğlenceli bir şey değil bana bak.
2'de 2.
Pis yayını neden yaptırıyorsunuz Allah aşkına?
Seriye bağladı.
Ben hiç eğlenmiyorum yemin ederim. Asmir, Nasus yayını mı olur? Pis herifler. Adamın
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük
ona rağmen.
Üst kule saldırı altında.
var.
Rakip katledildi.
Sen at.
Takımından biri katledildi.
Allah kahretsin.
Ölümün defterini elimize verdiler, elimize verdiler.
Oğlum bu nasıl bir hasar, manyak mısınız? Kim buldu bu AP Nasus?
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Çok sapıkça bir şey bu.
Takımın ejderi katletti.
İyi kaçtım oradan, iyi kaçtım.
Onları bekliyor.
Kaçtım. Yemin ediyorum dolma bıçağıyla oyacaklardı beni orada yakalayıp.
Vermiyor.
37 yerimden delip gözlerimi kaşıkla çıkarıp gelinlik giydirip çalıya atacaklardı Allah muhafaza. Son anda beyzimi tamamlayıp olay yerine kaçtım.
Seriye bağladı.
Sebo'daki sniper karakterini ortaya koydu her zaman beni. Şırların son dakikada çalma için. Az önce de gördüğünüz gibi gitti.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
O kadar ayarladım. Coşkuyu ver. Yani koydu adam. Herkes kendine yakışanı yapar Sebo'cum.
Belki de
Sana bir tane tek tükürürüm. Ya oğlum biz niye böyle bir şey yapıyoruz ya? Asmir yayını mı olur League of Legends'ta? Hay aman tövbe estağfurullah. Oğlum League of Legends Asmir. Asmir kimden çıktı?
yaşamla ölüm arasında
Lan oğlum ekstra Asmir'e git. Yok ben arada yapıyorum zaten şeyi. Mikrofonu. Ya ben onu zaten ekstra olarak yapıyorum.
meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Orta kule altında durdurulamıyor.
Gülüyorsun oğlum. Ne olmuş ha?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Geçmiş, geleceğin
Vermiyor.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük.
Gördüğünüz gibi yine ne gördüğünüz gibi adam geldi. Yakalamış bulunduğum, tek başıma almaya son derece kararlı olduğum bir killdi kendisi. Bayağı üstünde çalışmıştım çünkü. Bayağı yeterli olduğunu düşünüyordum.
Hayırlısı olsun.
Geldi.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yürü.
Bir tane o zemberek attı, bir tane Q, bir tane düz vuruş şeklinde. Gereken pisliği yaptı, kill aldı ve uzaklaştı. Her şeye kabuldü arkadaşlar. Son böyle giderken bir güldü, fark ettiniz mi? İşte o bana koydu orası.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Ben uzaklara gidiyorum.
Kalk siktir git, nereye gidiyorsan git, benden uzak dur. Daha kilimi çalarsan sana nasıl Q'su atarım bak.
Buralarda sevilmiyorum.
Allah çarpsın friendly fire'ı açarım. Tamam. O nasıl Q'sunu sana atarım.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Ay. Tanzi. Yakaladım beni. Ben kestim.
Ya bu çocuk ne olmuş böyle ya?
Allah sizi kahretsin. Luden first mi?
Abi niye bana yapıştı? Allah Allah.
Ben alırız. Alırız yiğidim. Luden de alırız. Sıkıntı yok.
Hikmet vardır.
Bir tek tek gel kardeşim. Kaç tane item alacağım aynı anda? 2 tane elim var. Bir tane lane'de farm yapıyoruz. 250 tane item söylüyorsun dakika başı.
Meleklerin
Manyak mısın nesin ya?
Rakibin kulesi
Bu ağız efektlerini yapmak zorunda mıyız Asmir yayını diye? Şöyle döndük müydü stereo oluyor mu peki sizde? Ben döndüm müydü siz de dönüyor musunuz arkadaşlar? Pıtı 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 pıtı. Ya bu Asmir'i bulamıyorum.
Geçmiş, Geleceğin aynasıdır.
Şunu bırakır mısın kardeşim? Allah çarpsın var ya.
Lanet olsun, niye taşların üzerine gidiyorsun ya?
Taşların oradan
Sebebi neydi ki?
Gel bir şey değil.
Kule yıkıldı.
Master ile bir güreşelim ya. Şu Master ile bir güreş tutalım. Bak yine Allah'ım. Gerçekten. Ben anladım bu çocuğun. Rakip takım ejderi aldı geldi buradan bana kill çalıyor. Ben anlamıyorum ki bu çocuğun odağı ne diyor.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Her şeyi çaldı. Zar yok abi. Gerçekten manyak. Güçlü oldu. Kabul edilemez. Sapıkça bir güç. Anlamsız güçlü.
Shuriman'ın yıkılmasında
AP Nasus kavgası. Aşkına yap.
meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Ben base atacağım.
Shuriman'ın yıkılmasında bir hikmet.
Sebo şu oyunu bitirin artık Allah aşkına, ses tellerim yumuşadı ya.
Üst kule saldırı altında.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Ederim ses tellerim yavşağa döndü.
Kule yıkıldı.
Ben bir base atıp Rabadon alacağım, sonra hemen geleceğim. Bekleyin.
Geçiyor.
Abi beni duyabiliyor musun?
Aşkısı ölme.
<laughs> Ama eskilik kalsın.
Şu sonuncusu ekstra. Bu normalde repertuarda yoktu arkadaşlar. Baktım bu çok boktan bir içerik oldu.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Ek yaptım. Ben ekledim o son.
Çocuk ne yapmaya çalışıyor abi ve neden ölüyor? Allah Allah.
Onu ayarladım. Ayarladım.
Ölüm onların
Rakibin kulesi
Toprağa
Hazır mısın abi? Abi,
için karanlıkta yol almalısın.
Az kalsın. Kurtardım. Ah. Bunu da çıkartmayın birader. Bir tane Asmir videosu efendi gibi yaptık. Bir tane daha Asmir yapmam. Bak bu kanalın ilk ve tek Asmir videosunu görmüş bulundunuz arkadaşlar.
Abi maç bitti abi.
Hayatım boyunca bir dakika bir saniye daha bitmedi. Hayatım boyunca bir daha Asmir içerik yapmayacağım. Allah bütün Asmircilerin kahretsin. Allah Asmir bulanın belasını vermesin ya. Oğlum bir saattir biz ne yapıyoruz, ne yaşıyoruz burada ya? Ben kendimi ifade edeyim böyle bir... Bunu kim niye izliyor lan? Tamam, evet. Bunun League of Legends'la bir alakası yok şimdi. Şimdi geldi kafası, şimdi geldi.